Tekrar mı başladınız? Doktor Pro'nun sizin için intihar sayılacağını söylemişti.
Sıhhatimi düşünmene teşekkür ederim Ayşe. Ama hayatta sıhhatten daha önemli şeyler vardır.
İçtiğiniz bu zehir mi?
O benim için bir anlık gönül huzuru, bir nefeslik mutluluk. Lütfen beni anla ve rahat bırak Ayşe.
Neden açık konuşmuyoruz? Mutsuzluğunuzun sebebi Orhan'la Yusuf.
Hayır. Ben Orhan Yusuf'a gitti diye üzülmedim.
Olsun, onu yollamayacaktınız.
Sevgi hür bir şeydir. Sevgi kuşlar gibidir. Zora zorbalığa gelmez. Hem korkma, Orhan beni seviyor. Başka kimi severse sevsin benim yerime geçemez. Öz babası dahi olsa. Buna inanıyorum ben.
Aferin!
Nasıldım?
Harikaydın, kral kaleci olacaksın.
Tabii olurum. Çünkü kral amcam öğretiyor.
Sizinle biraz konuşabilir miyim?
Hayır amca, konuşma. Seni sevmiyor. Sana göndermek istemedi beni.
Sus Orhan!
Yalan mı? Buraya gelirsen döverim seni demedin mi? Babam bırakmasaydı gelemeyecektim.
Sen biraz arkadaşlarınla oyna, ben konuşurum annenle.
Konuşacak fazla bir şeyimiz yok Yusuf. Çocuğun seninle oynamasını doğru bulmuyorum. Hepsi bu.
Neden? Ben o kadar kötü bir insan mıyım da onu bir cüzdanlıymışım gibi kaçırıyorsun benden?
Kötü olan sen değilsin Yusuf. Olaylar. Babası çok seviyor Orhan'ı. Onun sevgisini bir başkasıyla paylaşmak istemiyor.
Benim sevgim de paylaşılmazdı. Ama kocan bir anlık ölüm haberimi fırsat bilerek çaldı seni.
Oh, hayır.
Pardon, yanlış kelime kullandım. Sen çalınmış bir aşk değil, satılmış bir kadınsın.
Yusuf.
Benle sevişirken bile aklın Şeref Bey'in servetinde, köşkünde, arabasındaydı. Senin aradığın sıcak bir yuva değil, tapusu pahalı bir köşktü. Sana seni seven bir koca yerine cüzdanı şişkin bir zengin lazımdı.
Yeter Yusuf, yeter! Bu kadar işkence çektirmeye hakkın yok. Durumu bilmiyorsun.
Bildiğim tek şey, annene söylettiğin intihar yalanından sonra seni öldü bilerek kahrolduğum. Kendimi senin uğruna diri diri bir aşk mezarına gömdüğüm. Seni kaybettiğime değil, senin değmezliğine döktüğüm gözyaşlarıma acıyorum.
Dayanamayacağım Yusuf. Maksadım benden intikam almaksa söyle istediğini. Ama kinine silah olarak çocuğumu kullanma.
Sizlerden intikam bile düşünmeyecek kadar nefret ediyorum. Kocan en saydığım insan, sense taptığım kadındın. İkinizin yerinden boşalan kalbe tesadüfen bir çocuğu koymuşum. Onu mu çok görüyorsunuz? Siz benim hayatımı çaldınız. Şimdi de masum bir çocuğun sevgisini esirgiyorsunuz.
Amca!
Amca! Amca! Amca nereye?
Dur, yaklaşma!